İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba. E T V Ana Haber başlıyor. C H P Melikgazi Belediye Başkan Adayı Özgür Alçı için tanıtım toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan aday Özgür Alçı, sosyal belediyecilik anlayışıyla bu göreve talip olduğunu söyledi.
Neden bizler de huzur, kardeşlik, adalet, insanı ve insana hizmetin belediyeciliğin temel ilkesi anlayışı ile yönetilmesin?
Cumhuriyet Halk Partisi geçtiğimiz haftalarda Kayseri'nin Merkez İlçe Belediye Başkan adaylarını duyurmuştu. Bugün ise Melikgazi Belediye Başkan adayı Özgür Alçı için aday tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Düzenlenen aday tanıtım toplantısına eski milletvekilleri, C H P İl Başkanı Feyzullah Keskin, ilçe başkanları, belediye başkan adayları ve partililer ile vatandaşlar katılım sağladı.
Emeklimiz mutsuz, gençlerimiz mutsuz, üniversite mezunumuz mutsuz, üniversite sınavına giren, hazırlanan gençlerimiz mutsuz ve yarınından emeklimiz mutsuz, gençlerimiz mutsuz, üniversite mezunumuz mutsuz, üniversite sınavına giren, hazırlanan gençlerimiz mutsuz ve yarınından endişe ediyor.
Toplantıda konuşan Melikgazi Belediye Başkan adayı Özgür Alçı, vatandaşın mutsuz ve umutsuz olduğunu belirtti. Sosyal belediyecilik anlayışıyla bu göreve talip olduğunu söyledi.
Neredeyse toplumun temel mihenk taşı olan aile düzeni bu ağır ekonomik koşullar altında yıkılmak durumunda kalıyor ne acıdır ki. Yaşanan tüm bu olumsuzluklar adil, şeffaf, adaletli ve insana hizmeti öncelikli temel alan yerel yönetim anlayışlarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koymaktadır. İşte tam da burada ben de sosyal belediyecilik anlayışı ile farkımızı ortaya koymak, ranta dayalı değil, tamamen insana hizmeti hedefe koyan, vatandaşın mutlu, refah ve huzur içinde yaşamasını sağlayacak bir anlayışla bu göreve talibim.
C H P Melikgazi Belediye Başkan Adayı Özgür Alçı, Melikgazi için planladığı projelerin bazılarını aktarırken, şeffaf, adil ve kamu kaynaklarının vatandaş için kullanılacağı bir Melikgazi için aday olduğunu duyurdu.
Emeklilerimize sahip çıkacağız. Onlara reva görülen neredeyse harçlık olarak tanımlanabilecek rakamlarla sıkıntı çekmelerine asla kayıtsız kalmayacak her türlü desteği emeklilerimize sahip çıkacağız. Onlara reva görülen neredeyse harçlık olarak tanımlanabilecek rakamlarla sıkıntı çekmelerine asla kayıtsız kalmayacak her türlü desteği emeklilerimize sağlama gayretinde olacağız. Çalışan annelerimizin yüklerini bir nebze alabilmek için onlara destek olabilmek adına imkanlarımızı sonuna kadar zorlayıp çocuklarımız için gündüz bakım evi ve kreşler oluşturmaya çalışacağız. Birçok üniversite öğrencimizin barınma sorunu yaşamış olduğu bu günlerde belediye olarak yurt yapımında ağırlık ve öncelik vereceğiz. Yüksek katlı betonlaşmanın İçinde hapsolduğumuz bu şehircilik anlayışı yerine gerek şehir merkezinde uygun alanlar bularak, gerekse şehir merkezine uzak olmayan yerlerde büyük rekreasyon alanları ve parklar yaparak insanların tabiat ve huzur içerisinde buluşmasına olanak sağlayacağız. İlçemizi daha yatay bir mimaride yeni ve uygun maliyetli arsalar oluşturmak kaydı ile huzur ve güven içinde yaşatmak istiyoruz. Deneyimli, dürüst, genç, güçlü bir ekiple şeffaf, adil, ayrım gözetmeyen, kamu kaynaklarından elde edilecek rantın milletle paylaşılacağı ve topluma hizmet amacıyla kullanacağı sözüyle Melikgazi'de hizmete talibim.
İYİ Parti Kayseri'de üç ilçe belediye başkan adayını daha duyurdu. Açıklanan ilçeler Hacılar, Pınarbaşı ve Akkışla.
Evet, Kayseri'den üç tane adayımız var efendim bugün.
İYİ Parti Kayseri'de üç ilçe belediye başkan adayını daha duyurdu. Duyuru, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in mecliste gerçekleştireceği grup toplantısı öncesinde yapıldı.
Sayın Osman Türk'ü İYİ Parti Kayseri Akkışla İlçe Belediye Başkan adayımız, Sayın Alper Ceyhan'ı İYİ Parti Kayseri Hacılar İlçe Belediye Başkan adayımız ve Sayın Metin Kılıçarslan'ı İYİ Parti Kayseri Pınarbaşı İlçe Belediye Başkan adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Hacılar'da Alper Ceylan, Pınarbaşı'nda Metin Kılıçarslan ve son olarak Akkışla'da Osman Türk Belediye Başkan adayı gösterildi. Kürsüde kısa bir konuşma yapan Akkışla Belediye Başkan adayı Osman Türk iddialı konuştu.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli iyi ailem, Kayseri'mizin Türkmen diyarı Akkışla Belediye Başkanlığımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Daha sonra Genel Başkan Meral Akşener belediye başkan adaylarıyla kameralara poz verdi. Saadet Partisi Develi Belediye Başkan adayı Mustafa Ülker oldu. Saadet Partisi Develi Belediye Başkan adayını duyurdu. Buna göre Mustafa Ülker Saadet Partisi'nden Develi Belediye Başkan adayı oldu. Ülker için aday tanıtım toplantısı da düzenlendi. Düzenlenen toplantıda konuşan Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Baki Coşkun, Develi'nin hak ettiği yatırımları alamadığını belirtti. Mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Develili olduğu halde Develi hiçbir konuda hak ettiği yere gelememiştir. Develi halkı gelişime yabancı bırakıldı. Faaliyetler artması gerekirken duraklama dönemi yaşatıldı. Mustafa Ülker Başkanlığında anahtarları teslim aldığımızda organize sanayi ve Erciyes Turizmi başta olmak üzere birçok alanda hızlı adımlar atacağız ifadelerini kullandı. Saadet Partisi Develi Başkan Adayı Mustafa Ülker ise hepimizin hayalini kurduğu memlekete öyle bir Develi'ye otuz bir Mart'ta milli görüşle Saadet Partimizle ve sizlerin desteğiyle kavuşacağız dedi. Güzel günler adına çalışmalarına devam ettiğini belirten Mustafa Ülker, siyasi düşünce gözetmek sizin bütün hemşehrilerimizle birlikte olacağız. Yandaş için değil vatandaş için çalışan bir belediye olacağız dedi. Her alandaki fiyat artışları servis ücretlerine de yansıdı. Servis ücretlerine yüzde yirmi birlik zam yapıldı.
Okul eğitim sezonu açıldı. Eylül ayından bugüne kadar sadece akaryakıtla alakalı olan fiyat güncellemesi, ayarlaması yaklaşık yüzde otuz civarında yaklaştı.
Akaryakıt giderleri başta olmak üzere birçok kalemde yaşanan fiyat artışları servis ücretlerine de yansıdı. Yapılan son fiyat güncellemesiyle birlikte servis ücretlerine yüzde yirmi bir oranında zam yapıldı. Yapılan yeni tarifeye göre fiyatlar şu şekilde. Mesafe sıfır beş kilometre birinci bölge aylık bin iki yüz T L. Mesafe sıfır on kilometre ikinci bölge bin iki yüz doksan T L. Mesafe sıfır yirmi kilometre üçüncü bölge bin üç yüz altmış T L. Mesafe sıfır otuz kilometre dördüncü bölge bin beş yüz seksen beş T L. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Kayseri Minibüsçüler ve Servis İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Yavuz Ay, gider artışlarından dolayı esnafların nefes alamadığını belirtti.
Esnaf sanatkar nefes alacak durumda değil. Esnaf sanatkar gerçekten hayatını devam ettirecek durumda değil. Fiyat güncellemesinin yapılması esnaf sanatkarın genel manada işine gelen bir şey değildir. Halkın özellikle alım gücünün düşmesi bizi son derece etkiliyor. beş yüz bin lira olan kullanmış olduğumuz araçların bedeli bugün yaklaşık iki buçuk milyon liralarda, üç milyon liraya yaklaşmış. Bazı araçlar üç milyon liranın üzerinde. E, akaryakıta gelen zam ya da diğer ekipmanlara gelen zammı direkt olarak zaten aynı orantıda yansıtmaya kalkmış olsanız zaten kimsenin e, bu konuda bir talebi olmayacaktır. Alım gücü olan diğer taraf için söylüyorum. Tüketici bazında konuşuyorum bunu. Dolayısıyla esnaf sanatkar burada hem sermaye noktasında ciddi derecede zorlanmış oluyor. Kullandığı sermaye ana para üçe dörde katlıyor. Diğer taraftan da vatandaşın alım gücü düştüğü için bir müşteri kaybına uğruyor. Bizim çözüm ortağı diye tabir ettiğimiz, çalıştığımız, bizi etkileyen ne varsa her kaleme ciddi derecede bir fiyat güncellemesi oluyor. Birçoğuna da anlam veremiyoruz. Mesela araç sigortalarına aylık olaraktan hiç kimsenin sorgulamadığı her ay düzenli yüzde onluk bir artırım olmasının sebebini biz bulamıyoruz, sorguluyoruz ama bulamıyoruz. Standart yüzde on.
Çeşitli giderler konusunda esnaflara kolaylıklar sağlanması gerektiğini sözlerine ekleyen Başkan Yavuz Ay, fiyat güncellemelerini en alt limitte yapmaya çalıştıklarını söyledi.
Dolayısıyla bu iş bizim hoşumuza giden bir iş değil. Tamamen e, esnaf sanatkarımızı <clears throat> rahatlatacak, daha da doğrusu bizim için kıymetli olan. Dolayısıyla bu iş bizim hoşumuza giden bir iş değil. Tamamen e, esnaf sanatkarımızı <clears throat> rahatlatacak, Daha da doğrusu bizim için kıymetli olan mesleğin devamını sağlayacak aslında şeyler değil. Ama tabii ki herkes bir ekmek derdinde, esnaf sanatkar ekmek derdinde. yüzde yirmi bir yaklaşık olaraktan bugün açıklamış olduğumuz Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nden fiyat güncellemesi, en yakın mesafe olaraktan tabir ettiğimiz sıfır beş kilometre mesafemiz şu an için bin iki yüz T L. Ama tabii ki burada hiç kimse bu konuyla alakalı esnaf sanatkarı yani ilgili bir yorum yapması sadece bana göre hadsizlik olur. Esnaf sanatkarın işine gelen şeyler değil, yine söylüyorum. Esnaf sanatkarımız özellikle akaryakıt giderleri ve diğer gözükmeyen giderler. İnan ta sanayi giderlerine kadar adam yanında işi çalıştırmadan, ben onlara da çok görmüyorum ama emin olun tamir noktasında dahi arkadaşlarım, servis noktasında dahi ciddi derecede sıkıntılar yaşıyoruz. Bu sadece bir örneği. Zaten devlet vergilendirmesinde de e, takdir edersiniz yüzde yetmiş, yüzde seksenlere varan bir artırımla e, çalışırken esnaf sanatkarın yüzde yirmilik bir fiyat güncellemesi alması bence son derece sıradan ve normal. Yapabileceğimizin en alt limitinde yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Keşke her şey eskisi gibi olsa, keşke hayat biraz daha ucuz olsa, keşke birileri bize her zaman söylediğimiz gibi akaryakıtta destek verse, gemilere sağlanan o giderler bizde de sağlanmış olsa, özellikle akaryakıt noktasında yüzde yirmi otuz ya da K D V'siz Ö T V'siz bir akaryakıt alabilsek de biz de çok daha ucuza taşımış olsak, emin olun herkesten çok biz mutlu oluruz.
Hayatımızı kolaylaştıran internet artık dolandırıcılığın ana merkezi haline gelmiş durumda. Vatandaşların internette karşılaştığı en yaygın dolandırıcılık türü ise kredi kartı dolandırıcılığı. Bu dolandırıcılık türüne karşı alınması gereken önlemlerse haberimizde.
Şimdi dolandırıcılık Türk Ceza Kanunu'nun yüz elli yedi, yüz elli sekiz ve yüz elli dokuzuncu maddesinde düzenlenmiş bir suç türü. Hileli hareketlerle e, kendi yararına, başkasının zararına bir e, davranışta bulunan kim, kişiye dolandırıcı diyoruz ve bu e, suçun e, cezası da bir yıldan beş yıla kadar hapis cezası ve adli para cezası beş bin güne kadar. E, yüz elli sekizinci maddede ise e, dolandırıcılığın e, belli hallerde e, artırım nedenleri var.
İnternet alemi artık dolandırıcılığın ana merkezi haline gelmiş durumda. En sık karşılaşılan internet dolandırıcılık türü ise kredi kartı dolandırıcılığı.
İşte üç yıldan on yıla kadar bu suçun cezası artırılabilir.
E T V Kayseri'de yayınlanan Bilirkişi programının konuğu olan avukat Niyazi Ünalmış, Türkiye'de işlenen suçların en çok internet üzerinden yapıldığını söyledi ve bu konu hakkında bilgiler verdi.
Evet. Şimdi şöyle, e, hani e, dünyada Türkiye'nin suç profilini bir şekilde suç atlasını e, bu endeks bize vermişti. E, aslında Türkiye içerisindeki işlenen suçlar da bundan çok farklı değil. Yine işte en çok işlenen suçlara baktığımızda Türkiye'de e, işte yine insan kaçakçılığını görebiliyoruz. Yine işte uyuşturucu ticaretini görebiliyoruz. Yine dolandırıcılık türlerini görebiliyoruz. E, aslında dünyadan çok farklı durumda değiliz. Dünyada işlenen suçlarda Türkiye çok da geride değil. Çünkü zaten üst sıralarda e, bu anlamda yerini almış durumda işlenen suçlar açısından. E, Türkiye'de de durum çok farklı değil ama e, özele gelirseniz sizin söylediğiniz gibi E, günümüzde hayatımızı en çok kolaylaştıran şeylerden bir tanesi internet ve aslında hayatımızı en büyük çileye sokan şeylerden bir tanesi de internet diyebiliriz. Ve artık e, işlenen suçların önemli bir kısmı e, maalesef internet üzerinden işleniyor ve internet üzerinden hayatımız kolaylaşırken bir yandan da birçok suçun mağduru haline gelebiliyoruz. İşte internet üzerinden işlenen e, dolandırıcılık suç e, türleri, İşte e, ön ödeme dolandırıcılığı diye bir türü var.
Ünalmış, internet üzerinden işlenen dolandırıcılık türlerini de sıraladı.
Acil durum dolandırıcılığı.
Bu ödeme herhalde alışveriş değil mi? Önce parayı gönder, sonra işte şeyde de telefon e, sipariş veriyoruz ama salatalık çıkıyor.
Evet, aynen, aynen. Birazdan bahsedeceğim. Tabii aynen gibi. E, sahte çek dolandırıcılığı var. Göçmenlik sahteciliği var. Para katlama dolandırıcılığı var ki günümüzde işte Seçil Erzan diye bilinen para katlama dolandırıcılığı var.
Evet.
Fazla ödeme iddiasıyla dolandırıcılıklar var. Kiralık mülk dolandırıcılığı var ki Kayseri'de çok fazla işlenmiş bir suç. Bunun üzerinde özellikle duracağım. Ee, kendi mülkü olmayan yerleri kiraya veren insanları mı istersiniz? Kiraya veriyorum diye sahte ilanlar düzenleyerek insanlardan para alanları mı istersiniz? Birçok e,
Veya bir evi aracı, aracı üç iki üç kişiye satan.
satanı mı istersiniz ya da kiraya vereni mi istersiniz? Bunlardan doğan dolandırıcı türleri var. Vergi, vergi dolandırıcılığı, kendisini vergi dairesinden geliyor gibi tanıtıp insanların açıklarından, varsa eğer korkularından yararlanarak e, dolandıran insanlar var ki Kayseri'de de bunlardan çok fazla var.
Avukat Ünalmış bu konuda vatandaşlara çeşitli uyarılarda bulunarak kişisel verilerin paylaşılmaması gerektiğinin altını çizdi.
İşlenebileceğinden, bu suçun mağdur olabileceğimizden farkında olsunlar. Benim ilk söyleyeceğim şey bu. Kendilerine yöneltilen telefon, e-posta ya da S M S'lerde hiçbir şekilde kişisel verilerini paylaşmasınlar. Bu resmi kurum kuruluşlardan geliyor olsa bile. Yani resmi hiçbir kurum kuruluş sizlerden e, kimliğinizi ya da hesap bilgilerinizi istemez.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Şehit Piyade Sözleşmeli Er İsmet Eraslan'ın ailesini ziyaret etti.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hakkari'nin Şemdinli ilçesine görev yaparken iki bin on sekiz yılında P K K'lı teröristlerin bombalı saldırı sonucu gazi olan ve tedavi gördüğü hastanede şehit olan piyade sözleşmeli Er İsmet Eraslan'ın Talas ilçesi Mevlana Mahallesi'nde bulunan baba ocağını ziyaret etti. Başkan Büyükkılıç, iki bin on sekiz yılında bölücü terör örgütü mensuplarınca düzenlenen bombalı saldırı sonucunda gazi olan piyade sözleşmeli Er İsmet Eraslan'ın kıymetli ailesini ziyaret ettik diye konuştu. Büyükkılıç, şehit ailesine bir kez daha başsağlığı dileyerek bir kez daha aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum dedi.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Esenyurt Mahallesi pazar yeri esnafını ziyaret ederek pazar esnafına ve mahalle esnafına hayırlı işler diledi.
Sizi tebrik ediyorum. Mükemmel bir çalışmanız var. Bu vatanla, milletle, devletle sizler gibi insanlara emanet.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Esenyurt Pazar yerinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Hem alışveriş yapan vatandaşla hem de esnafla sohbet edip talepleri dinleyen Başkan Palancıoğlu, ekonomiye can katan esnafımız bölgemizin yatırımcısıdır. Pazarlarımızı renkli ve canlı hale getiren esnaflarımız şehrimizin de can damarı. Yaptığımız tüm hizmetleri ve yatırımları esnafımızın ve vatandaşlarımızın taleplerini göz önünde bulundurarak yapmaya özen gösterdik dedi. Daha modern ve yaşanabilir bir şehirde yaşamak adına ortak akıl anlayışıyla hareket ederek hizmetin en iyisine layık olan Melikgazi'ye hep birlikte hizmet edeceklerini sözlerine ekleyen Palancıoğlu, göreve geldiğimiz günden beri pazarcı esnafımızın her zaman yanında olduk. Esnafımızın güçlenmesi ve işlerini sürdürebilir bir şekilde büyütmek için elimizden gelen her türlü desteği verdik. Esnaf kardeşlerimiz daha iyi ortamda satış yapsınlar diye ilçemizde pazar yerlerini daha nitelikli hale getirdik. İhtiyaç olan yerlerde ise daha nitelikli yeni pazar yerleri hayata geçirdik ifadelerini kullandı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, gündüz Sümer Yeni Mahallesi'nde pazarcı esnafını ziyaret etti. Akşam ise Mithatpaşa sakinleriyle bir araya geldi. Sümer Yeni Mahalle Semt Pazarı'nı ziyaret eden Başkan Çolak Bayraktar hem tezgah açan esnafla hem alışveriş yapan bölge sakinleriyle yakından ilgilendi. Vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılanan Başkan Çolak Bayraktar, esnafa hayırlı işler ve bol kazançlar diledi. Esnaf ve vatandaşlarla hoş sohbete imza atan Başkan Çolak Bayraktar, tezgahın başına geçerek vatandaşlara indirimli ürün satışı gerçekleştirdi. Başkan Çolak Bayraktar, akşamsa Mithatpaşa Mahallesi'nde kentsel yenileme ile yeni evlerinde oturan bölge sakinleriyle bir araya geldi. Mithatpaşa Mahallesi'ne baharla birlikte yeni parklar yapacaklarının müjdesini veren Başkan Çolak Bayraktar, yüz ölçümü bakımından Kayseri'nin en büyük merkez ilçesiyiz. Yaklaşık dört yüz on bin nüfuslu ilçemizde yaşayan hemşehrilerimizin belediyemizden taleplerini öğrenmek için gece gündüz demeden vatandaşlarımızın yanında yer aldık ve her mahallemizin ihtiyaçları doğrultusunda hizmetlerimizi ve projelerimizi şekillendirdik. İnşallah şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da daha güzel hizmetler olacak ifadelerini kullandı.
Önce bir şey yapabilmek için sosyal tesis, Park, yol, yeşil alan neyse mülkiyetin çözümlenmesi gerekiyor. En büyük problem bizim için mülkiyet. Mülkiyet çözemediğimiz zaman e, şey olmuyor, üstünün yapılaşması kolay olmuyor. Birkaç etapta, Mithat Paşa'nın tamamı için söylüyorum, birkaç etapta bu düzenlemeleri yapıyoruz, imar düzenlemelerini. Şimdi birkaç kısım kaldı. İki, iki etabını bitirdik. O okuldan bu tara- ön tarafa doğru Ziraat Caddesi, e, Bekir Yıldız Bulvarı'nın hemen yanı başındaki yerler. Şimdi bu elli metrelik yol açıyoruz. Görmüşsünüzdür orayı, şeyden bu tarafa doğru. Matbaacıların önünden Ekret Bulvarı'na bağlanacak olan yol. İşte o e, Tilev Camisi miydi? Caminin hemen e, yan başından geçiyor. Onun iç bağlantı yolları var. Onların mülkiyetleri çözüldü. O bağlantıları yap- açacağız inşallah. Onunla beraber de bu parklar da var. Ha, bir tane sosyal tesisimiz var, yapacağız onu. Bahar'la birlikte bu bölgede yapacağımız birkaç tane şeyimiz var. Park e, projemiz var Allah nasip ederse.
Hacılar'da kentsel dönüşüm projesinin ikinci etabında yüz elli iki dairenin inşaatı hızla ilerliyor. Hacılar ilçesindeki kentsel dönüşüm projesi tüm hızıyla devam ediyor. Hacılar'da kentsel dönüşüm projesinin ikinci etabı olan yüz elli iki dairenin inşaatı hızla ilerliyor. Projede yüzde yetmiş seviyelerine gelinmiş durumda. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, kentsel dönüşüm projesinin bulunduğu alana giderek müteahhit firma çalışanlarından yapılan çalışmalarla alakalı bilgi aldı.
Kentsel dönüşüm ikinci etap yüz elli iki dairelerimizin inşaatları hızla devam ediyor. Ee, işin durumuna göre zaman zaman iki yüz personelle çalışan müteahhit firmamıza ben teşekkür ediyorum. Görüldüğü üzere kaplamalar devam eden bölümümüz var. Ee, dış sıvası, boyası biten, pencerelerin takıldığı ve içeride de e, yer döşemelerine geçtiğimiz alanlar var. İnşallah inşaatımız şu an itibariyle yüzde yetmişler seviyesinde gözüküyor. E, hava şartları müsait olduğu zaman çalışan sayısının artmasıyla birlikte e, daha da hızlı bir şekilde inşaatımız devam edecek. E, hava şartlarına bağlı e, çalışmalarda tabii ki etkileniyor. Ama müteahhitimiz kendisine verilen ihale sürecini e, çok güzel bir şekilde idare ediyor. Ben teşekkür ediyorum emekleri için. İnşallah kazasız belasız da Rabbim tamamlamayı nasip etsin. Elinize sağlık. Salonu. Eyvallah. Burası da güney cephe bir dairemiz. Burada da mutfaktayız. Göründüğü gibi zemin döşemesi, balkon döşemesi tamamlanmış durumda. Katta dört daire demiştik. Güney taraftayız. Her birinin manzarası da, her birinin bakış şartları da farklı güzellikte olan daireler.
Kaymek tarafından sömestr tatilinde çocuklar için düzenlenen tatil şenliği rüzgarı tüm ilçelerde esmeye devam ediyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi K M K Ş tarafından sömestr tatilinde çocuklar için düzenlenen tatil şenliği rüzgarı tüm ilçelerde esmeye devam ediyor. Kaymek tarafından çocuklara adeta karne hediyesi olan şenlik kent merkezinin ardından ilk olarak Yeşilhisar ilçesinde başladı. Kaymek sosyal ve kültürel alanda da birçok etkinlik düzenlemeye devam ederken ilçelerde de aynı çalışmayı sürdürüyor. Bu kapsamda Kaymek tarafından sömestr tatilinde çocuklar için düzenlenen tatil şenliği ilçelerde de düzenleniyor. Kaymek'in tatil şenliği rüzgarı ilk olarak Yeşilhisar ilçesinde esiyor. Yeşilhisar ilçesinde Kaymek'in tatil şenliği etkinliğine katılan çocuklar yarı yıl tatilinde doyasıya eğlendi.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Türkiye üçüncü Lig temsilcimiz Talas Gücü Belediyespor Trendyol birinci Ligi'nden transfer yaptı. Altay'da forma giyen kırk üç yaşındaki İbrahim Öztürk'le anlaşıldı. Yarın imza töreni var.
Türkiye üçüncü Lig temsilcimiz Talas Gücü Belediyespor ara transfer döneminde kadroya önemli bir oyuncu kattı. Geçtiğimiz sezonlarda Süper Lig birinci Lig'de önemli takımlarda forma giyen İbrahim Öztürk, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonun ikinci yarısında Talas Gücü Belediyespor forması giyecek. Bu sezon birinci Lig takımlarından Altay'da forma giyen ve on sekiz lig maçında görev yapan İbrahim Öztürk için yarın imza töreni düzenlenecek. İbrahim Öztürk daha önce Bursaspor, Sivasspor son yedi sezonda Altay forması giymişti.
Hacılar Erciyesspor'un en önemli oyuncularından birisi olan Tolga Hanalan, Bölgesel Amatör Lig'de şampiyonluk hesapları yapan Niğde Belediyespor'la anlaşmaya vardı.
Bölgesel Amatör Lig on birinci grupta mücadele veren Hacılar Erciyesspor'un en önemli oyuncularından birisi olan Tolga Hanalan, komşu kent takımı Niğde Belediyespor'a imzayı attı. Türkiye üçüncü Lig hesapları yapan Niğde Belediyespor'un teklifine olumlu yanıt veren Tolga Hanalan imzayı attı ve kırmızı mavili formayı giydi. Ligin ikinci arasında Niğde Belediyespor için ter dökecek olan Tolga Hanalan sezon sonunda şampiyonluk yaşamak istediğini ifade etti. Niğde Belediyespor Futbol Şube Sorumlusu İdris Gündoğan da Tolga Hanalan'ı kadroya katarak önemli bir transfere imza attıklarını söyledi.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.